Allah yardım etsin ya Rabbim ya. Bak o gel, hiç o araya girmeyelim. Olduğumuz caddeden çıkalım ha.
Bizim yukarıdan gidelim, orası boş yer.
Allah'ım yardım et ya Rabbi. Bina yanıyor. İçinde insanlar var. Şey var abi burada. Abi kalorifer peteği var binanın içinde. Kalorifer peteği. Var. Bak.
He.
Kalorifer peteği var abi şurada.
He, doğalgaz hattını da buradan vermişler. Oo.
Patlama riski yüksek abi. O zaman boşaltak.
Ali çağır ya, boş ver.